S S K, Bağkur ve memur emeklisine bayram ikramiyesi müjdesi. üç bin üç yüz liraya ulaşacak. Emekli bayram ikramiyesi ne zaman verilecek, artacak mı? iki bin yirmi iki Ramazan Bayramı emekli ikramiyesi ne kadar oldu? Dini bayramlarda vatandaşlara sağlanmakta olan emekli bayram ikramiyesi ne zaman verilecek, ne kadar oldu sorusuna yanıt aranıyor. Geçen sene yılın ilk bayramında zamlanarak bin yüz T L olan ikramiyelerin ardından iki bin yirmi iki yılında Mayıs ayında idrak edilecek olan bayramdan önce ödemelerin hesaplara yapılacağı biliniyor. Geçen yıl bin liradan bin yüz liraya çıkarılan ikramiyede, yeni zam bekleniyor. Bu süreçte de, üç formül konuşuluyor. Peki emekli bayram ikramiyesi ne zaman verilecek? iki bin yirmi iki Ramazan Bayramı ikramiyesi ne kadar, kaç lira oldu? Emekli bayram ikramiyesi ne zaman verilecek? Ramazan Bayramı bu yıl iki Mayıs'ta başlayacak. Bilindiği üzere, emeklilere Kurban ve Ramazan Bayramı öncesinde emekli ikramiyesi veriliyor. Dolayısıyla emekli Ramazan Bayramı ikramiyesi iki Mayıs iki bin yirmi ikiden önce hesaplara hesaplara yatacak. Dul ve yetimler de yararlanabilecek. Bayram ikramiyelerinde yapılacak zam, vefat eden emeklilerin hak sahibi olabilecek yakınlarına da yansıtılacak. Dul ve yetimler zammı kendi hisseleri oranında alabilecek. Emekli bayram ikramiyesi bayram başına bin yüz liradan iki bin yüz yirmi altı virgül yetmiş liraya çıkarsa, yüzde yetmiş beş ölüm aylığı alanlar bin beş yüz doksan beş T L iki kuruş, yüzde elli ölüm aylığı alanlar ise bin altmış üç T L tutarında ikramiye alacak. Sürekli iş göremezlik ödeneği alanlar da yeni zam oranından yararlanacak. Kayıp oranına göre belirlenecek zamda kayıp oranı yüzde yirmi beş olması durumunda beş yüz otuz bir virgül doksan yedi lira ödenecek. Emekli bayram ikramiyeleri hak sahiplerine Ramazan ve Kurban Bayramı öncesinde yatırılacak. Bayramdan birkaç gün önce hesaplara yatırılan ikramiyelerden ilkinin Nisan ayı sonunda yatması bekleniyor. Kurban Bayramı için verilecek bayram ikramiyesinin de dokuz Temmuz öncesinde, Haziran ayı sonunda hesaplara geçmesi beklenmekte. Emekli bayram ikramiyelerinin zamlı orandan yatırılması düşünülüyor. Zam oranında üç farklı formülün konuşulduğu emekli bayram ikramiyesi için hangi formülün uygulanacağı henüz belli olmadı. Bazı değerlendirmelerde zammın düşünülenden daha yüksek olabileceği de konuşulmakta. Formül bir, enflasyon oranı yansıması. iki bin yirmi iki yılı için yapılan birçok zam iki bin yirmi bir sonunda açıklanan enflasyon oranı baz alınarak yapılmıştı. Emekli bayram ikramiyesi için de aynı formül bekleniyor. Sene sonunda yüzde otuz altı virgül sıfır sekiz olarak duyurulan enflasyon oranının bayram ikramiyesine yansıması durumunda bin yüz T L olarak ödenen ek gelir, bin dört yüz doksan altı T L seksen sekiz kuruş miktarında ödenebilir. Bu da iki bayram ikramiyesinin toplamda iki bin dokuz yüz doksan üç virgül yetmiş altı liraya çıkmasını sağlayabilir.
Formül iki, vergi düşüşünden yararlanma. Yapılan zamların ardından yeni maaş miktarlarının belli olmasıyla birlikte vergi, harç ve cezalarda da güncellemeler yapılmıştı. Bu güncelleme oranları, yeniden değerleme adıyla belirlenen yüzde otuz altı virgül ikilik değerle yapılmıştı. Emekli bayram ikramiyesi için de aynı oranın kullanılması söz konusu. Bu da yeniden değerlemenin ikramiyeye yansıması durumunda bin yüz liralık ek gelirin bin üç yüz doksan sekiz virgül yirmi liraya ulaşmasına olanak sağlıyor. Böylece iki bayram ikramiyesi toplamda iki bin dokuz yüz doksan altı T L kırk kuruş miktarında emeklilere ek gelir sağlayabilecek. Formül üç, ikramiyede rekor artış. Bu yıl asgari ücrette uygulanan yüzde elli oranındaki rekor zammın emekli bayram ikramiyesi için de uygulanması söz konusu olabilir. Bu formül uygulandığı takdirde toplam ikramiye oranı rekor seviyeye ulaşacak. bin yüz liralık ödenen emekli ek gelirinin asgari ücret zam oranı yansıtıldığı takdirde bin altı yüz elli beş T L altmış bir kuruş seviyesine gelmesi olası. Böylece iki bayram ikramiyesi toplamda üç bin üç yüz on bir T L olabilir. Lütfen videomuzu beğenmeyi ve abone olarak destek olmayı unutmayın, sevgiyle kalın.